قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Eser Âhir Zaman Müslümanına Notlar. Yazar Muhammed İmamoğlu. 46. Bölüm. 5. İtikafa girmek. Sözlükte hapsetmek, alıkoymak, bir yere yerleşmek, oraya bağlanıp kalmak anlamlarındaki ayın, kef ve f kökünden türeyen itikaf, bu manaları yanında kişinin kendisini sıradan davranışlardan uzak tutmasını, fıkıh terimi olarak da ibadet amacıyla ve belirli bir şekilde camide kalmasını ifade eder. İtikaf Kur'an ve sünnetle sabittir. Kur'an'da Ramazan ayının gecelerinden söz edilirken, camilerde itikafta iken de hanımlarınıza yaklaşmayın. Bakara suresi 187. ayet buyurulur. Başka bir ayette itikaf ibadetinin daha önceki ümmetlerde de yapıldığına işaret edilir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle Ramazan içinde ve Ramazan'ın son 10 gününde itikaf yaptığını bildiren çeşitli hadis-i şerifler vardır. Hz. Ayşe'nin şöyle dediği nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikaf yaparlardı. Bu durum vefat zamanına kadar bu şekilde devam etmiştir. Daha sonra Hz. Peygamber'in zevceleri itikafı sürdürmüşlerdir. İtikafın amacını şu iki noktada toplayabiliriz. A. Müminin, davetçinin dünya meşgalelerinden kendini soyutlayarak Rabbi ile yalnız kalması ve nefsini muhasebe etmesi sayesinde hayatını ve amellerini onun rızası doğrultusunda tanzim etme, takva sahibi bir insan olma hal ve şuuruna erebilmesidir. B. Ramazan ayının son 10 gününde girilen itikaf sayesinde ki bu en faziletli itikaftır, Kadir gecesine rastlanarak onun idrak ve ihya edebilmesidir. İbn Kayyım el-Cevziye Zâdül Me'ad adlı eserinde Resulullah'ın Ramazan'da itikaf yapışları başlığı altında şunları ifade etmektedir. Kalbin düzeltilmesi ve Allah'a giden yol üzerinde istikamet bulabilmesi, Allah'a muvaffakat edip Allah'a bütünüyle yönelerek dağınıklığını toplamasına bağlıdır. Çünkü gönül perişanlığını Allah'a yönelmekten başka bir şey derleyip toparlayamaz.
Fuzuli yemek içmek, lüzumsuz sokakçılık, boş sözler, aşırı uyku gönül perişanlığını arttırıp onun her bir parçasını bir vadiye atar. Onun Allah'a gidişine engel olur. Onu zayıflatır, yolunu geciktirir ve yolculuğunu durdurur. Aziz olan Allah'ın merhameti ise kullarına lüzumsuz yeme ve içmeyi kaldırıp kalbi Allah yolundan alıkoyan çeşitli şehevi duyguların gönülden sökülüp atılmasını meşru kılmıştır. Hem onu maslahat, yarar miktarınca meşru ederek kulun bu meşru şeyden dünya ve ahiretinde faydalanarak ona zarar vermemesini, onun dünya ve ahiret, şimdi ve gelecekte yararlarına mani olmamasını temin etmiştir. Kullarına maksadı ve ruhu, kalbin Allah'a tam bağlılığı, ona muvaffakatı, onunla baş başa kalması, insanlardan kopması, sadece Allah'la ilgilenmesi demek olan itikafı meşru yapmıştır. Şöyle ki itikaf ile onu anmak, ona muhabbet etmek ve ona yönelmek, gönül endişelerinin ve kalbi duygularının yerine geçer. Onlara karşı kalbi istila eder de artık kalp bütün düşüncesini ona yoğunlaştırır. Gönüle gelen bütün fikirler onu zikretmeye, onun rızasını kazanıp ona yakın olmaya çalışır. Halk ile ünsiyet yerine Allah'a ünsiyet meydana gelir. Böylece kulu hiçbir dost simanın olmadığı, Allah'tan başka kimsenin sevindirmesinin mümkün olmadığı kabirdeki korkunç yalnızlık günlerinde Allah'la dostluğu hazırlamış olur. İşte itikafın en büyük maksadı budur. 6. Kadir Gecesini ihya etmek. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı Ramazan ayının 27. gecesi İslam'da en kutsal ve faziletli gecedir. Kadir Gecesi içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. Kur'an-ı Kerim'de bu gecenin faziletini belirten müstakil bir sure vardır. Bu surede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Doğrusu biz Kur'an Kadir Gecesi'nde indirmişizdir. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için inerler. O gece tan yerinin ağırmasına kadar bir esenliktir. Kadir Suresi 1 ile 5. ayetler. Özellikle Kur'an'ın bu gecede indirilmesinin geceyi şereflendirdiğini ve kadrini yücelttiğini ifade etmek üzere ona bu isim verilmiştir. Bu sure inmeden önce gecenin böyle bir ismi yoktu.
Sözlükte Kadir kelimesi kudret, hüküm, yücelik, değer, şan ve şeref, mertebe, takdir, bir şeyin diğerine uygunluğu ve aynı ölçüde olması gibi anlamlara gelir. Bazı ilim adamlarına göre bu geceye Kadir denilmesinin sebebi bu gecenin diğer gecelere karşı azamet ve üstünlük arz etmesidir. Nitekim falan adamın hükümdarın yanında kadri vardır denilince onun değeri, şerefi ve itibarı vardır demektir. Diğer bir yoruma göre Kadir Gecesi'nde yeryüzü meleklerle dolup daraldığından dolayı ona bu ismin verilmesi takdir edilmiştir. Allah'ın insanlara Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla son hitabı ve nihai mesajı olan Kur'an-ı Kerim'i indirmesi, insanlığın hidayeti için bir dönüm noktası teşkil ettiğinden bu olayın gerçekleştiği gece çok özel bir anlam taşımaktadır. Zira Cenab-ı Hak sonra bu gecenin fazileti hakkında bu gecenin adını taşıyan Kadir Suresini indirmiştir. Bundan dolayı İslam'da en kutsal ve faziletli gece olarak kabul edilir. Kadir Suresinin inişi hakkında değişik rivayetler vardır. Bunlardan biri şöyledir. İbn Mesud radıyallahu anh dedi ki, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İsrail oğulları arasından Allah yolunda silahlı olarak 1000 ay cihad eden bir adamdan söz etti. Müslümanlar bu işe hayret ettiler, özendiler. Bunun üzerine doğrusu biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi bu şahsın Allah yolunda silah kuşandığı 1000 aydan daha hayırlıdır ayetleri indi. Başka bir rivayette de İmam Malik Muvatta'da İbnül Kasım ve başkalarından gelen rivayet yoluyla şöyle demektedir. Kendisine güvendiğim kişileri şöyle derken işittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kendisinden önceki ümmetlerin ömürleri gösterildi. Uzun ömürleri boyunca başkalarının eriştiklerinin benzerine amel itibariyle ulaşamayacakları mülahazasıyla ümmetinin fertlerinin ömürlerini kısa bulur gibi oldu. Yüce Allah ona Kadir Gecesini verdi ve onu 1000 aydan daha hayırlı kıldı. Yine doğrusu biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'ni sana ne bildirdi? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır suresi nazil oldu. Müslümanların kutsal kabul ettiği ve çok değer verdiği bu gecenin Ramazan içerisinde hangi gece olduğu hakkında farklı görüşler vardır.
Yüce Allah'ın Kur'an o ayda indirilmiştir. Bakara suresi 185. Emri Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında indirildiğine dair açık bir nastır. Aynı zamanda bu Yüce Allah'ın Hamim açıkça bildiren kitaba yemin olsun ki şüphesiz biz onu mübarek bir gecede indirdik. Duhan suresi 1 ile 3. ayetler. Emriyle muhakkak biz onu Kadir gecesinde indirdik. Kadir suresi 1. ayet. Emirlerini açıklamaktadır. İşte bu ayetler Kadir gecesinin ancak Ramazan ayında olduğunu, başka bir ayda olmasının söz konusu olmadığının delilidir. Büyük çoğunluğun kabul ettiği görüşe göre Kadir Gecesi Ramazan'ın 27. gecesidir. Zira gecenin daha çok Ramazan'ın son 10 veya 7 gününün tekli gecelerinde aranmasına dair hadisler, gecenin tespitiyle ilgili ipuçları vermekte ve bu görüşü desteklemektedir. Bu Hz. Ali, Hz. Ayşe, Hz. Muaviye ve Hz. Ubey bin Ka'b'ın Allah Sübhanehu cümlesinden razı olsun görüşüdür. İbn Ömer'in rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Kadir Gecesini araştıracak olursa onu 27. gecede araştırsın. Müsned. Ubey bin Ka'b dedi ki ben Resulullah'ı şöyle söylerken dinledim. Kadir Gecesi 27. gecedir. Müsned. Ebu Bekir el-Vernik dedi ki Allah Ramazan ayının gecelerini bu surenin kelimelerine taksim etmiştir. 27. kelimeye ulaşınca ona işaret ederek o diye buyurmuştur. Aynı şekilde Kadir Gecesi 3 defa zikredilmiştir ve 9 harftir. Bunların toplamı da 27 etmektedir. Yine bu görüşü destekler mahiyette Hişam bin Urve babasından rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadir Gecesini Ramazan'ın son 10 gününde arayın. Muvatta. Bu gecenin Ramazan'ın en son gecesi olduğunu söyleyenler ise şöyle demektedir. Çünkü bu gece bu aya ait taatlerin kendisinde tamamlandığı bir gecedir. Daha doğrusu Ramazan'ın ilki tıpkı Hz. Adem Aleyhisselam, sonu da tıpkı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibidir. İşte bundan ötürü bir hadiste Ramazan'ın sonunda başından itibaren bugüne kadar cehennemden azat edilen nefisler sayısınca sadece bu gecede azat edilir buyurulmuştur.
Ancak sahih ve meşhur olan Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 10 gecesinde olduğudur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'ın son 10 gününde mescide kapanıp itikafa girer ve şöyle buyururdu: Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde arayın. Buhari. Malik, Şafii, Evzai, Ebu Sevr ve Ahmet bin Hanbel'in görüşü bu yöndedir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kadir Gecesi'nin vaktini haber vermeye teşebbüs ettiği, o sırada anlaşmazlığa düşen iki sahabenin Resulullah'a başvurması üzerine buna fırsat bulamadığı, daha sonra da konunun zihninden silindiği bildirilir. Buhari. İmam Ebu Hanife'nin Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Fakat sabit değil. Kah tekaddüm, kah teahhur eder dediği sabittir. Fetevai Hindiye'de Kadir Gecesi'ni aramak müstehaptır. İmam Ebu Hanife'ye göre Kadir Gecesi Ramazan ayının içerisindedir. Fakat onun hangi gece olduğu bilinemez. Bazen ileri geçer, bazen geri kalır. İmameyn'e göre Kadir Gecesi Ramazan ayının içerisindedir. Gizli olan muayyen bir gecedir. İleri geçmediği gibi geri de kalmaz. O geceyi aramak sünnettir, hükmü kayıtlıdır. İslam kaynaklarında belirtildiğine göre Allah Teala bir takım hikmetlere dayanarak Kadir Gecesi'ni ve onun dışında daha bazı şeyleri de gizli tutmuştur. Bunlar Cuma günü içerisinde duanın kabul olacağı saat, 5 vakit içerisinde salat-ı vusta, ilahi isimler içerisinde ismi azam, bütün taatler ve ibadetler içerisinde rıza-i ilahi, zaman içerisinde kıyamet ve hayat içerisinde ölümdür. Bunların gizli tutulmasından maksat, müminlerin uyanık, dikkatli ve devamlı Allah'a ibadet ve taat içerisinde olmalarını sağlamaktır. Müminler bu geceyi gaflet içerisinde geçirmemeli, ibadet ve taatle değerlendirmelidir. Kadir Gecesi'nin belirlenmemesinin hikmeti üzerinde duran alimler, bu durumun gecenin feyzinden istifade etmek için daha uygun olduğunu söylemişlerdir. Zira Kadir Gecesi'nin bildirilmesi halinde Müslümanlar sadece o geceyi ihya etmekle yetinebilirlerdi. Halbuki kısmi belirsizlik sayesinde müminlerin Kadir Gecesi ümidiyle bütün Ramazan gecelerini ibadet şuuru içerisinde geçirmeleri söz konusudur. Ayrıca Kadir Gecesi'nin bildirilmemesi yoluyla Müslümanların bilerek ona saygısızlık göstermeleri veya tazimde aşırıya kaçmaları önlenmiş olur.
Kadir Gecesi ile ilgili rivayet edilen birçok hadisin varit olduğunu görmekteyiz. Bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim inanarak ve karşılığını yalnız Cenab-ı Hak'tan bekleyerek Kadir Gecesi kalkıp ibadet ederse, geçmiş günahları kul hakkı hariç olmak üzere bağışlanır. Bir başka rivayette de her kim Kadir Gecesi'nin mükafatına inanarak, ecrini umarak, namaz kılmakla vesair ibadetlerle ihya ederse onun geçmiş küçük günahları affolunur buyurulmuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a dedi ki, ey Allah'ın Resulü, eğer Kadir Gecesi'ne denk gelirsem ne diyeyim diye sordum. Şöyle buyurdu. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım şüphesiz ki sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni de affet de. Tirmizi Davat. Said bin el-Müseyyeb'in şöyle dediği nakledilmektedir. Kadir Gecesi yatsı namazında cemaatle birlikte hazır bulunan kimse o geceden kendi payına düşeni almış olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yukarıda zikrettiğimiz tavsiyelerine rağmen kendi zamanında ve sahabe döneminde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabe-i kiramın mescitlerde bu geceyi ihya etmek için toplandığı, özel dualar ettikleri, bugün özellikle ülkemizde olduğu gibi bu geceye has namazlar kıldıkları şeklinde tek bir sahih rivayet dahi geçmemiştir. Ancak tarihi süreçle birlikte günümüzde coşkulu bir şekilde kutlanmaktadır. Gelenekleşen bu kutlamalar dini bir hüviyet kazanmıştır. Öyle ki kutlamalar farz ibadetler gibi düşünülmekte ve kutlanılmadığında suçluluk duygusu hissedilmektedir. Dipnotu okuyorum. Müslümanlığı mübarek gecelerde içki içmemek, kandil simidi yemek, yakınlarının cenazesine yarım başörtüsü ve siyah gözlükle katılmak ve Ramazan'da oruç tutmak şeklinde anlayan bir zihniyetin varlığı malumdur. Değerli bir hoca arkadaşıma birisi sormuş. Hocam kandilde imkanım olmadığı için kandil simidi dağıtamasam günah olur mu? Güler misin, ağlar mısın? Peki bu geceyi nasıl değerlendirelim? Bu gecede günahlarımızdan dolayı pişmanlığımızı Cenab-ı Hakk'a arz edelim. Kur'an-ı Kerim okuyalım, tefekkür edelim, tezekkür edelim. Geçmişimizin muhasebesini, geleceğimizin plan ve programını yapalım. Kulluğumuzun gereğini yerine getirip getirmediğimizin hesabını gözden geçirelim.
Özellikle şirkin hakimiyeti içinde yaşadığımız şu günlerde bu zilletten nasıl kurtulacağımızı, bu kurtuluşun içerisinde nasıl yer alacağımızı sorgulamalı, zilletten kurtuluş yolunda ilerlerken Allah'a şirkten, demokrasiden ve benzeri küfürlerden arınmış kalplerle, muvahhidce ve samimiyetle yönelip dua etmeliyiz. Ancak mesele burada kalmamalı, yapılan samimi duaların kabulüne yardımcı olacak samimiyetin ölçüsü amelleri de işlemeye gayret etmeliyiz. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni bugünkü anlaşıldığı şekilde bir gecelik ibadetle bütün günahlardan arınılacak şeklinde anlamak çok yanlıştır. Bunu Kur'an'ı okumaya, anlamaya ve yaşamaya ayrılan bir günün Kur'ansız 1000 aydan daha hayırlı olacağı anlamında değerlendirilmelidir. Her gün ve gece Kur'an'a uygun olarak ihya edilmelidir. Kur'an'ı indiriliş gayesine uygun olarak okuyup hükümlerini ferdi olarak itikadi, ibadi, ahlaki ve ekonomik bütün yönleriyle yaşarsak, sosyal ve siyasal hayata hakim kılıp tatbik ettirme çabasında bulunursak, yani vahyi gönlümüze ve yaşayışımıza indirirsek, o zaman biz de 1000 insandan hayırlı oluruz. Böyle yaşadığımız gün ve geceler de 1000 aydan üstün olur. Normal zamanlarda caminin yolunu bilmeyen nice insan, bugün ve gecelerde camilere akın etmekte, tevbe istiğfar edip namazlar kılmaktadırlar. Şimdi bu kandil kutlamalarının bidat olduğunu söyleyerek bu yaptıklarını da yapmamalarını mı söylüyorsunuz şeklinde bazı düşünceler akla gelebilir. Hiç şüphesiz bir kimsenin Allah'a tevbe istiğfar etmesi, namaz kılıp oruç tutması küçümsenecek bir şey değildir. Bunun terkini de hiçbir Müslüman temenni edemez. Lakin sadece bu günlerin faziletine güvenip diğer günlerde dini, imanı, ameli unutan kişilerin varlığı da inkar edilemeyecek bir hakikat olarak karşımızda durmaktadır. Bu kişileri böyle yanlış düşüncelere iten sebeplerin başında da uydurma rivayetler gelmektedir. Mesela Kadir Gecesi ile ilgili şöyle bir hadis uydurulmuştur. Kadir Gecesi 3 defa La ilahe illallah söyleyen Müslümanın birincisinde bütün günahları bağışlanır. İkincisinde cehennemden kurtulur. Üçüncüsünde cennete girer. Dipnotu okuyorum. Hiçbir güvenilir hadis kaynağında yer almayan bu rivayeti hurafeciler Tefsiri Mughni adlı kimin yazdığını tespit edemediğiniz bir kaynaktan naklediyorlar.
Bu konuda Yaşar Kandemir Hoca şunları söylemektedir. Tergib, ibadete teşvik için uydurulan hadisler, Müslümanları zannedildiği gibi dünyayı ihmal ederek nafile ibadetle meşgul olmaya her zaman sevk etmemiş, hatta çoğu defa Hz. Peygamber'in neticesinden korktuğu üzere onların farz ibadetleri dahi ihmal etmelerine yol açmıştır. Öyle ya, bilmem hangi vakit iki rekat namaz kılmakla bütün günahlar affolunca artık günde 5 defa namaz kılmaya, senede bir ay oruç tutmaya, hacca gitmeye, zekat vermeye ne lüzum kalır? Madem ki iki rekat namazla bütün günahlar affolunacakmış, niçin insan tatlı tatlı eğlenerek envai muharrematı irtikap etmesin? Her çeşit haram işlemesin? İki rekat namazla bütün bu habasetleri, pislikleri affettirmek her vakit için mümkün değil mi? En adi kabahatlerden, hatta en şen'i, iğrenç cinayetlerden kurtulmak için iki rekat namaz kafidir demekle esasat-ı şer'iyye ve ahlakiyenin çürük ve esassız olduklarını ilan etmek arasında bir fark görmüyoruz. Bidatlar İslam'ın ruhuna aykırı, Allah ve Resulü tarafından men edilmiş olmakla beraber bazı zamanlarda ve bazı içtimai sınıflarda din duygusunun yaşamasını, dinin canlı kalmasını temin ediyor. Bu bakımdan müsamaha edilmesi gerekmez mi diyenlere şöyle cevap vermek gerekir. İslam'ın iman, ibadet, nizam ve ahlak olarak terk edilip unutulması ve sadece bidatlar vasıtasıyla varlığının hatırlanması onun hayatı değil ölümüdür. Onu yaşatmak için bünyesine yabancı olan bidatları değil, İslam'ın esaslarını ihya etmek gerekir.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.